Onu böyle bir yere koyun, gözü ondan başkasını görmez. Başka şeye dönüp bakamaz. Gözünü de gönlünü de ondan ayıramaz. Allah eğer kullarına böyle bir beşeri sevgiyi tattırıyor, yaşatıyorsa bunun bir hikmeti, bir muradi vardır. Nedir muradi? Sen, ben Allah'a iman etmişim, ben Allah'ı seviyorum dediğinde dönüp o sevginle kıyaslayacaksın. Onun için yaşadıklarını Allah için yaşayabiliyor musun? Mesele bu. Allah öğretiyor, tattırdı ona. Seven sürekli sevdiğini düşünür. Nasıl yapsam rızasını kazansam, nasıl yapsam sevgisini kazansam, nasıl yapsam onu kazansam der.